Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kuromi kart açacağız. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Eskiden camide kılarken bakmış cenaze var ama cenazeye
Açıyoruz şimdi. Bakalım ne çıkıyor.
Tam bir de habire dedikodu ediyorlar, konuşuyorlar. Görünce Amr bin Zer cenazeye katılmak için gelmiş ortaya. Cenazeyle beraber cenazeyi taşıya taşıya Amr bin Zer camiye, camiden
Çıkarttım şimdi. Özellikle ikra, ikranın aynısıdır. İkra bana bunlardan vermişti çünkü.
Dedikodu ediyorlar.
Arkası aynı çünkü hatırlıyorum. Arkası aynı olduğu için. Bakın şöyle. Kaç tane var diyorsunuz?
Neyi sanki
Beş mi var diyorsunuz? Bakalım sayalım. Ben de sekiz diyorum. Bir, iki,
İnsanların lekeleme ihtiyacı o algı oluşturmasından rahatsız oldu.
üç, dört, beş, altı,
Tanınan bir
yedi, sekiz.
ey
Ben kazandım. Sizi çok öpüyorum. Bay bay.
Hoca.